Efendim Efe. Evet, yurttayım. Ne? Ha. Tamam. Ee yani?
Yanisi hazırlanın, maç yapacağız.
Ay Efe, bu yüzden mi çağırdın beni buraya?
Kızım öyle maç dediysek gazozuna kolasına değil, kamerasına.
Nasıl yani, ne kamerası?
Efe kardeş, sen de doğru düzgün anlatsana şunu.
Anlatacağım Halil kardeşim de yani bir konuşturmuyorlar ki adamı. Bakın şimdi. Deniz'in çok istediği bir kamera var, tamam mı? Yani ben gittim sordum. Hani öyle yirmi sekiz taksit falan yapsa alacağım ama yok, yapmıyor. Neyse sonuçta ben adamdan iddiaya girdim. Adamdan maç aldım, tamam mı? Eğer iddiayı kazanırsak kamerayı da alacağız.
Bir dakika, mevzu maça nasıl geldi? Orayı kaçırdım ben.
Orayı kaçırsan Halil'im orası önemli değil. Önemli olan biz bu maçı alacağız. Başka yolu yok. Tamam mı? Ha, Deniz'e falan da söylemeyin, sürpriz.
Ay yok Efe, ben top falan oynayamam.
Ah, ben seni direkt sol açığa yazmıştım ya. T- Tabii oynamayacaksın kızım. Yani takımı ben kuracağım. Merak etme. Alo.
İyi günler. Efe Kaygısız'la mı görüşüyorum acaba?
Evet efendim, ta kendisi benim.
Ben yemek programından arıyorum.
Çekil çekil. Ee, bu- buyurun Jale Hanım, sizi dinliyorum.
Lale.
La, Lale Hanım buyurun, sizi dinliyorum.
Üç hafta önce yarışmamıza başvurmuşsunuz.
Evet, vurdum.
Başvurunuz değerlendirildi. Yarışmacı olarak kabul edildi.
Şahane, mükemmel, çok güzel bir haber bu. Çok sağ olun, çok sevindim.
İlk yarışmacımız sizsiniz. Çekim günü pazartesi. Biz sizinle irtibata geçeceğiz. İyi günler.
Ee, tamam, çok teşekkürler. Hayırlı çalışmalar, iyi günler. Allah! Kızlarım benim hemen gidip üstüme başıma falan bir şeyler almam lazım ya.
Nasıl yani, niye?
Olur mu kızım yani gömlekli, ceketli, pantolonlu yetmiş milyonun önüne çıkacağız ya. Şık olmak lazım.
Daha önemli bir sorun var canım. Yemekleri kim yapacak?
Atakan, Atakan, ah ulan Atakan, ah!
Atakan kim?
Adi şerefsizin teki.
Ya Su doğru söylüyor. E, programa sen katılmayacaktın. Yemekleri de Atakan yapacaktı.
Ee, ne var? Şimdi de Halil kardeşim yapacak. Aman.
Mümkünü yok. Ben mutfak insanıyım. Öyle kameralar falan bana ters bunlar.
Ya Halil'cim güzel kardeşim sen kameraların önüne çıkmayacaksın. Sen yemekleri yapacaksın. Mutfağı gizleyeceksin. Ben yapmışım gibi görünecek.
Ayıp olmaz mı?
<laughs> Ya ne ayıbı Halil'cim, bu televizyon işi ya. Yarışma programı, rating, eğlence, entertainment business. Yani iki kakara kikiri, yallah maşallah oldu bitti.
Ne zaman?
Pazartesi akşamı. Ulan şansa bak ya, ilk yarışmacı da biziz.
E maç ne olacak?
Ne maçı? <gasps> Ben gidiyorum.
Nereye?
Bilmiyorum.
Aa.
Şüphelenmediler değil mi?
Yok, vallahi kızım o kadar acayip rol yaptım ki. Yani bir ara ben bile gerçekten kızdım sana.
Of ya, koştur koştur imanım gevredi vallahi.
Ne yaptın canım? Halledebildin mi? Ertelettin mi?
Yok. Nerede? Gittim yapımcıya, direkt kestirip attı. Olmaz diyor. O fotoğrafçı lavuğuna da gittim. Nuh diyor, peygamber demiyor adam ya. Neymiş? Başka günü yokmuş.
E, ne yapacaksın peki Efe?
Allah'tan maç sekizdeydi de onu ona aldırabildim yani.
Yetişebilecek misin peki yani? Program uzun sürebilir.
Kızım sen benim olduracağım deyip.
Tamam tamam anladık.
Ha iyiymiş be. Ne yapayım abi?
Ne giyeceğim ben ya?
Yardım edeyim mi? Bir yere mi gideceksin?
Hı hı. Yarın çok önemli bir randevum var.
Özel biri mi?
Evet. Çok güzel görünmem lazım.
Zaten güzelsin.
Sağ ol. Sen daha önce nerede kalıyordun?
Ee, Aslı ile birlikte bir evde kalıyorduk Reşit Paşa yakınlarında.
Orası nerede ya?
Ya bilmezsin, biraz uzak.
Neden çıktınız?
Ya biz çıkmadık, çıkardılar.
Ev sahibi mi?
Yok, mahalleliler.
Nasıl ya? Hiçbir şey anlamadım.
Ya durum biraz karışık aslında.
Ya anlatsana kızım, merak ettim.
İyi peki, tamam. Biz Aslı'yla bir arkadaşımızın anneannesinde kalıyorduk. Bir konakta. Sonra bu konak bir sarsıldı.
Oğlum niye daha önce söylemedin?
Ne bileyim anne yani kabul edeceklerini hiç düşünmedim ki. <laughs>
Ünlü oluyorsun.
E bizi de unutursun artık.
Ya ben zaten ünlüyüm canım, Allah Allah. Ben sokakta yürüyemem bir kere. İmza isteyenler, fotoğraf çektirelim diyenler, kendini yerden yere atanlar. Oho.
O imzaları borç senetlerine istiyorlardır.
Babacığım yine formundasın bakıyorum, takır takır koyuyorsun lafları.
Çalışmaya başladı ya, zihni açıldı zihni. <laughs>
<laughs> Değil mi ya? Ne de olsa koskoca güvenlik müdürü canım, emrinde kim bilir kaç bin kişi vardır. Hı.
Ya Efe, sen onu bunu bırak da bu yemekleri nasıl yapacaksın?
Aa bak oğlum diye söylemiyorum. Nasıl marifetlidir. Böyle bir yumurta kırar, yumurtanın kabukları tavaya, içi de lavabonun içine. <laughs>
Bir de domatesleri bütün atar yemeğin içine, hem de kabuklarıyla.
Ya bir keresinde de...
Ya tamam canım, Allah Allah. Siz geçin dalganızı. Ben o on bin lirayı alayım, o zaman göreceğim sizi. Hı. Allah'tan abim yok ha yani, o şimdi bir konuşurdu hayatta susturamazdık.
Hakikaten nerede o ya?
Mesaide. Yani durumları biliyorsun.
Hmm. Tüh, ben asıl onunla maçı konuşacaktım ya.
Ne maçı?
İyiyim anneciğim, merak etme tamam. E daha geçen gün aradım seni. Tamam, her gün arayacağım, söz. Deva ne yapıyor, iyi mi? Hadi ya. Yerim ben onu. Tamam annem, hadi öpüyorum, hoşça kal.
Yarın sevgilisiyle buluşuyormuş. Çok güzel olması gerekiyormuş.
Süper. O zaman bu akşam yapıyoruz.
Tamam, hadi gidelim.
Tamam.
Bana bak Sıpa. Televizyonda Kaygısız ailesini temsil edeceksin. Hareketlerine dikkat et. Vallahi yetmiş iki milyona rezil oluruz ona göre.
Babacığım bence sen de verdiğin demeçlere dikkat et. Yoksa veririm elini bonservisine, kendine kulüp bakarsın ona göre.
Tamam tamam bir şey demedik.
Oğlum nereden çıktı bu maç şimdi? Bu yaştan sonra.
Aa.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.